Merhaba, ben Varujan. bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul'da doğdum. İstanbul Alman Lisesi'ni bitirdikten sonra bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde Stuttgart, Almanya'ya geldim. Burada Stuttgart Üniversitesi'nde makine mühendisliğini bitirdim. Ancak bu meslek bana çok kuru geldiği için tesadüflerin de yardımıyla gazetecilik, tercümanlık ve öğretmenlik dallarında faaliyet göstermeye başladım. bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yıllarında tesadüfler beni o zamanki Hürriyet Orta Avrupa temsilcisi Metin Doğanalp'la karşılaştırdı. Ondan sonra ben seksenli yılların ortasında Hürriyet gazetesinde başladım. O zamanlar tabii tek gazete oydu. Seneler ilerleyince tabii diğer gazeteler, Türkçe televizyonlar, internet falan eklendi. Şu anda ben her dalda tekrar çalışmalarıma devam ediyorum. Aynı zamanlarda poliste, mahkemelerde, savcılıklarda falan tercümanlık yapıyorum. Bir de bizim Almanya'nın Baden-Württemberg Merkez Bankası'nda personele Türkçe dersleri veriyorum.
Evet. Peki e, burada değişik gazetelerde çalıştın. E, şu anda e, Avrupa'daki Türk medyasını nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi ben şu anda elli seneden beri Almanya'da olduğum için tabii elli sene içinde çok büyük değişiklikler oldu Almanya'da. Hem Türk kesiminde hem Alman kesiminde. Almanya'nın iktisadi durumu şu an belli. Hani üçüncü senedir bir çöküş yaşanıyor. Aynı zamanda tabii bu çöküş Türk kesimine de rastlıyor. Onun için şu anda ben durumu pek parlak görmüyorum.
E, E, Varujan, senin e, burada herhangi bir ailenden bir fert var mı yoksa yalnız mısın?
Yok, ben burada yalnızım, kimse yok. Benim bir kız kardeşim var. O da Paris'te. Benim baba tarafındaki kuzenlerin hepsi İstanbul'da. Onlar üç tane. Bizim babalar dört kardeşti. Hepsi öldü tabii. Bir de anne tarafından da bir kuzen var. O da Kaliforniya'da, San Francisco'da.
Varujan, sen e, İstanbul Ermenilerindensin.
Evet.
E, buradaki Türklerle de çok yakinen e, diyalog içindesin. Herkes seni çok seviyor, çok yakinen tanıyor. E, kendini e, nasıl hissediyorsun? Nereye yakın hissediyorsun? Öyle söyleyeyim. Sen neticede bu milliyet Allah'ın verdiği bir şey. Kimse bunu değiştiremez. Ama e, buradaki bütün Türkler seni çok seviyor. Sen de onları çok seviyorsun.
Evet.
Böyle bir değerlendirmesini yapmanı istesem ne dersin?
Vallahi ben kendimi hani Almanca tabiriyle Weltbürger olarak tanıtıyorum. Benim herkesle ilişkilerim var. Mesela bileyim Alman Cumhurbaşkanı'ndan bilmem aşağıya ne bileyim üniversitesinin <laughs> kapıcısına kadar. Yani her kesim var. Hem Alman hem Türk. Ben öyle bir kişiyim ki ben hani böyle randevu mandevu termin falan almadan belediye başkanlarına, bakanlara sağa sola gidebilen bir kişiyim. Eğer oradaysa mesela belediye başkanı giriyorum, orada değilse sekreter diyor ki yarın öbür gün gel diyor. Hani öyle bir kişiliğim var benim. Hem Türk makamlarında hem Alman makamlarında.
Peki buraya ilk geldiğinde e, kontak kurduğun insanlar genelde Türk müydü yoksa yine senin gibi?
Yok, hepsinden var. Türk var, Alman var, ne bileyim Yugoslavya, şimdi Ukraynalılar da katıldı tabii o kontaklara. Onlar pek tabii Almanca, tek tük konuşuyorlar.
Yo, ilk geldiğin,
Almanca anlaşıyoruz.
ilk geldiğin yılları diyorum, özellikle ilk geldiğin yılları.
İlk geldiğimde e, tabii haliyle iki kesimle de kontağımız oldu. Hem Türk hem Alman kesimiyle. Tabii genellikle ben üniversitede okuduğum için üniversitede de bir Türk, Türk arkadaş vardı. Biz üniversiteye yetmiş dört yılında otuz altı kişi başladık. Türk, bazısı Türkiye'den gelme, bazısı burada ve otuz altı kişiden ancak üç kişi üniversiteyi bitirebildi. Öbürleri yolda döküldü hep. O üç kişiden birisi de benim.
Diğerleri çalışmak zorunda kaldı herhalde, değil mi?
Evet, benim ama o zamanlar tabii Türkiye'de ve Almanya'da iktisadi durum çok daha iyiydi elli sene önce. Mesela Türkiye'den bana bol bol para geliyordu. Bizim dükkanımız vardı İstanbul'da. Çok iyi çalışıyordu. O zamanlar o dükkan beş altı aileyi geçindiriyordu. Şimdi bırak aileleri, bir kişiyi bile geçindirmiyor şimdi.
Değil mi? Peki e, evlendin mi hiç böyle bir?
Yok, beni kimse istemedi, ben de evde kaldım.
Hiç evlen.
<laughs>
Yaşın şu anda kaç?
Benim yaşım elli iki doğumlu olduğuma göre bu sene yetmiş üç oluyorum.
E, bundan sonra da evlenmen çok zor herhalde.
Bundan sonra herhalde olmaz. Ancak şöyle hani lotodan yüz yirmi milyon falan çıksa o zaman olur.
Değil mi? O zaman mutlaka birisi çıkar diyorsun. <laughs> Peki e, bir gün İstanbul'a dönüp orada yaşamayı düşünüyor musun? Hayalinde öyle bir şey var mı yoksa burada mı yaşamaya devam etmeyi düşünüyorsun?
Vallahi ben şimdi elli sene oldu tabii burada. Orada şeylerimizi kaybettik. Kontaklarımızı falan. Daha benim mesela Alman Lisesi'nden arkadaşlarla da halen kontağım var. Mesela Faruk Eczacıbaşı benim okul arkadaşım. Sık sık onunla görüşüyoruz. Öbür arkadaşlarla bir de on senede bir Alman Lisesi bitiriş kutlamasını yapıyoruz. Mesela iki sene önce yirmi üçte Alman Lisesi'ni bitirişimizin ellinci yılını kutladık. Ama maalesef her on senede bir aramızdan ayrılanlar oluyor. Önümüzdeki altmışıncı yılda bakalım ne olacak?
Değil mi?
<laughs> Ee, eskiden geliyor, gidip geliyordum ama anne, baba falan ölünce artık fazla şey kalmadı.
Türkiye'ye gidip geliyor musunuz?
Hmm, öyle diyelim, ilişkiler kalmadı. Bir de bizim ev orada kirada olduğu için gidince evde yok, otelde de <laughs> falan kalmak zorunluluğu doğuyor. Onun için ancak böyle özel durumlarda gidiyor mesela. Alman Lisesi'ni bitirişin ellinci yılı falan gibi.
Evet. Peki e, şu anda burada Stuttgart'ta yaşıyorsun.
Evet.
E, kendine ait bir evin var.
Yok, evimiz yok.
Kirada yani ama şey burada yaşıyorsun yani.
Ben burada yaşıyorum da onu da söyleyeyim, saklanacak bir şey yok. Benim bir evim olmadığı için bir döner fabrikasının bir odasında yaşıyorum. Oranın sahibini tanıyorum otuz seneden beri. Benim evsiz kaldığımı duyunca gel sana bizim fabrikada bir oda verelim dedi. Ben de o odada kalıyorum şimdi.
E, ismini söyleyelim o zaman.
Şeyin ismini, tabii firmanın ismi belli, eskiden King'ti, şimdi Birtat oldu. Waiblingen'deki Virtat döner prodüksiyon firması.
Teşekkür ederim ona buradan. Peki e, buradaki birçok yerel gazeteye de çok büyük hizmetler verdin. Başta Erdoğan abinin e, dergisine Don Kişot'a katkılarda bulundun.
Evet.
E, şu anda buradaki Türk medyasının durumunu nasıl buluyorsun?
Vallahi internet çıktıktan sonra değil Türk medyası, Alman medyası bile çok büyük kayıplara uğradı. Mesela benim Bild gazetesini çıkaran Springer Verlag'la çok yakın ilişkilerim vardır. Bild gazetesinin tirajı eskiden altı milyondu, şimdi bir buçuk milyona düştü. Yani bu her şeyi gösteriyor zaten.
Çok büyük bir rakam değil mi?
Bir de bizim, ben Hürriyet'e başladığı zaman seksenli yılların ortalarında, o zaman tek gazeteydi tabii de yüz yirmi bin tirajı vardı Hürriyet'in o zaman. Şimdi bin bile basamıyorlar.
Şu anda kapandı.
Hani kapandı mı? Yok.
Evet, artık basılmıyor. Hürriyet burada basılmıyor.
Onu bilmiyorum. Eskiden şey ayıp olmasın diye bin tane falan basıyorlardı.
Şey, Sabah da e, basılmıyor artık.
<laughs>
Hürriyet de basılmıyor.
Yok, Hürriyet ne zaman kapandı?
E, bir Şubat'tan itibaren artık basmıyor.
Ha, bir Şubat. Yani daha yeni bugün zaten Ahmet Külahçı idare ediyordu oraları.
Evet, o zamanlar değil mi? Ahmet abi vardı şimdi.
O da ayrıldı oradan değil mi? Bu durumda, bu zamanda basının durumu, Türk basını olsun, Alman basını olsun çok zor durumda. Yani gazetecilerin, gazetelerin çoğu kapanmış durumda. Dediğimiz gibi Avrupa'nın en büyük gazetesi bildiğim bile tirajı birkaç milyon düştü. Onun için şu anda yani belki on on beş yirmi sene sonra basılı gazete hiç kalmayacak.
Evet. Peki e, buradaki Türkçe konusunda ne demek istersin? Konuşulan Türkçe, yazılan Türkçe konusunda neler söylemek istersin? Özellikle genç kuşakların e, Türkçe hakimiyeti çok az. Okumuyorlar maalesef, yazmıyorlar. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Evet, şimdi durum şu tabii. Hep bunların hepsi internete bağlı. İnternet çıktıktan sonra artık kimse gazete okumuyor. Gazete herkesin cebinde, açıyor, haberlere bakıyor, şey yapıyor. Onun için hani buradaki Çocuklar bile artık burada doğan büyüyen çocuklar bile hiç tabii Türkçeyi hiç bilmeyen çocuklar var. Ben mesela uzun seneler Stuttgart'ta Volkshochschule'de Türkçe dersleri verdim bir otuz sene önce falan. Baktım benim sınıfıma Türkçe isimli kişiler geliyor ama tek kelime Türkçe bilmiyor. Soruyorum, niçin bilmiyorsun, ne diyor? Bizim evde Türkçe değil, hep Almanca konuşuluyor diyor. Onun için yani bu biraz diyeyim, düzeltilmesi gereken bir konu ama bizim gücümüz yeter mi onu bilmiyorum.
Tabii bunu ailelerden başlayan bir şey ama maalesef e, zaten okuyan kalmadı da artık herkes bakıyor, izliyor biliyorsun videolar.
Evet, evet, hep video oyunları, internet, PlayStation neler varsa işte onların hepsi. Onun için artık kitaplar da basılmıyor tabii. Mesela dünyanın en büyük ansiklopedisi olan Ansiklopedia Britannica kaç seneden beri artık basmıyor. Hep, hep online, hep online, hep online.
Ansiklopedi kültürü diye bir şey kalmadı artık.
Yok, ansiklopedi yok. Mesela benim evde ben çocukken vardı tabii. Türk İstanbul'da Meydan Larousse vardı, Hayat Ansiklopedisi vardı, Cumhuriyet. Onların hepsi cilt cilt var. Ben iki sene önce İstanbul'a gittiğimde dedim ki ya bunlar yazık dedim, bunlara bir kütüphaneye, bir okula falan hediye edelim. Hiç kimse istemedi. Biz de atmak zorunda kaldık. Yazık ama ne yapalım?
E, sağlık durumunla ilgili bize biraz bilgi verebilir misin?
Evet, sağlık durumu şöyle oldu. Ben bugüne kadar çok sağlıklı birisiydim. Halen de öyleyim. yetmiş üç yaşında. Bak halen gözlük bile <laughs> kullanıyorum. Ondan sonra ne yüksek tansiyonum var, ne yüksek kolesterolüm var, ne şeker hastalığım var. Hiçbir şeyim yok. Yalnız işte bir kaza geçirdim. Ben bacağımı kırdım ve şimdi dört haftadan beri hastanedeyim. Benim gideceğim yerde de bana bakacak kimse olmadığı için benim ne çoluk çocuk var, ne karı <laughs> var, ne bir şey var. E bir de dediğim gibi Industriegebiet'te bir döner fabrikasının <laughs> odasında kalıyorum. Etrafta da ne yemek yiyecek bir şey var, ne alışveriş yeri var. Hiçbir şey yok. Oradan ta otobüsle on beş yirmi dakika en büyük şehire gitmek zorundayız. O bakımdan ben şimdi tek başıma zaten tuvalete falan da gidemiyorum. Onun için hastane dedi ki seni şimdilik burada bırakalım. Bir Pflegeplatz falan bulana kadar, ama o da henüz bulunamadı. Artık bilmiyorum ne olacak. E şimdilik daha genç sayılırız ama seksen, doksan, yüz olunca ne olacak onu bilmiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi bizim finansiyel durumumuz da pek iyi değil. Çünkü benim annem, hani bizim ailelerde gelenektir. Herkes çocuğunun mühendis, doktor, mimar bilmem ne olmasını ister. Benim annem de makine mühendisi olmamı istiyordu. Ama maalesef Stuttgart Üniversitesi'ndeki profesörler bile hep bana soruyordu, sen niçin üniversiteye geldin diye. Ben çünkü hani çok, herkes biliyor, çok şakacı falan birisiyim. Ben üniversitede de profesörleri, talebeleri falan çok <laughs> çok eğlendiriyordum. O bakımdan benim bir termodinamik profesörü, o da öldü şimdi, ya elli sene oluyor. Bir gün dersten sonra bana işaret etti, gel gel dedi. Sen dedi önümüzdeki hafta dedi benim dedi büroma gel dedi, seninle bir şey konuşmak istiyorum dedi. İyi dedim. Bürosuna gittim, orada oturmuş, bir de asistanları falan da toplamış. Biraz havadan sudan konuştuktan sonra bana sordu, sen niçin buraya geldin dedi. Hani buraya demekle üniversiteyi kastediyorum dedim. Ben burada okumaya geldim dedim. Peki dedi, doğru yere geldiğinden emin misin dedi. Vallahi dedim, insan okumak için üniversiteye gelir, kasaba gitmez. <laughs> Dedi. Şimdi dedi konuya işte geldik dedi. Ben dedi otuz beş senelik profesörüm dedi. Elimden dedi yüz binlerce talebe geçti dedi. Ama dedi senin gibi bir talebeye ilk defa rastlıyorum dedi öyle. Şen, şakrak, ne bileyim herkesi eğlendiren, en kötü durumlarda bile moralini kaybetmeyen birisi. Maalesef dedi sen yanlış bir yere gelmişsin dedi. Senin yerin üniversite değil, sahne olmalıydı dedi. Yani dediğim gibi Stuttgart Üniversitesi'ndeki profesörler bile benim niçin üniversiteye geldiğimi şey, bu tek profesör değil, birkaç profesör. Ben de profesöre dedim ki efendim dedim, hani siz söylüyorsun ama dedim, bana dedim kimse inanmaz söylediğimi. Bunu bana yazılı verme imkanınız var mı dedim. Adamcağız işini gücünü bıraktı. Bana ne söyle diye hepsini yazılı olarak yazdı, imzaladı ve üniversitenin resmi kağıdıyla o mektubu bana yolladı.
Peki Varujan, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın katıldığın için. E, dergimizi nasıl buldun? Beğendin mi?
Evet, evet, dergi çok güzel. Ee, içeriği de çok iyi. Yalnız Almancası biraz az galiba.
Almanca evet biraz az. Şu
Biraz az. Kaç tane Almanca var şimdi burada? Bir tane mi, iki tane mi?
toplam dört beş tane olacak ama internette daha çok.
Aha, tabii Türkçesi.
İnternet sayfasında da
Türkçe ne kadar var? on, on beş, yirmi,
daha fazla. Daha fazla. yüz sayfa tamamı.
yüz sayfa. Hı hı.
Ve e, hepsi özel haber tabii yani.
Hı hı.
Hepsi bir yerlerden aldım.
Ama bu sadece kültür ve edebiyat diyorsun.
Kültür, edebiyat ve düşünce.
Hı hı. Yani öyle, ne bileyim öyle, Bil, Bild gibi magazin dergisi <laughs> diye.
Politik. Yok. Yok, magazin değil. Magazin yapmıyoruz.
E çünkü biz hani e, genelinde magazine yatkın kişileriz. Erdoğan'la da magazinimsi işler yapıyoruz hep.
<laughs> Evet. Peki, teşekkür ediyorum.